Ya bu selefilik konusunda yeterince verdiğiniz ifadeyi de anlattınız. Sayın seyirciler, ben bir daha söylemek istiyorum. Hani Türkiye'de fikri takip yoktur. Bir şey konuşulur. Öyle bir hafta, iki hafta konuşulur, sonra unutulur gider. Biz öyle yapmayalım dedik. Yani konuyu yeniden gündeme taşıyalım. Polise, savcılığa, dolayısıyla savcılığa verdiği ifadede hangi bilgileri aktardı Cübbeli Ahmet Hoca? Onları kendisinden dinledik. Çok konu var size soracağım. Hakan Bey de katılacak, Nedim de katılacak.
Şimdi şunu ben bilmiyordum mesela. Sizle bunu sizi de burada konuştuktan sonra bu olaylar başıma gelince bana da haberler tabii gelmeye başladı. İşin yani ciddiyetini anlamak bakımından 2016'da Hürriyet'te bir haber çıkıyor. Emniyetin Selefi raporu diye.
Evet.
2016 raporu Türkiye tabanları 20 bine ulaştı. Bu bir tehdit diyor emniyet. Bunları mesela ben bu şekilde okumamıştım. Ama ben çevreden, ben halk adamıyım.
Sahada gözlem.
Şimdi o geliyor çocuğum zehirlendi. Öbürü geliyor kızımı bunlar kaçırdı. Öbürü geliyor işte efendim ya diyor bizim kursta bir Kur'an kursunda böyle bir zihniyetli biri geldi. 3-4 talebeyi bozdu. Şimdi biz bunları son zamanlarda aşırı, çünkü neden? İnternetlerde çok yayın yapıyorlar. Bu internetler serbest olduğu sürece bunlar, çünkü bunlar tekfirci, yani terörist bir yaklaşım bu. Size kafir diyor, bana kafir diyor, öbürüne kafir diyor. Kafir demenin yanı sıra öldürenin öldürdüğünü sevabı var. O karısı kızı cariye.
Yani kafir dediğinin de öldürülmesi gerektiğini söylüyor.
Öldürülmesi gerekiyor. Ondan sonra efendim karısı kızı. Ya şimdi öyle bir boyutu var ki onları da işte tam bana fırsat olup anlatamadım da. Adam diyor ki mesela burada var. Bunlar açıkça video çekiyorlar. Diyor ki kocası müşrik olan kadın ne yapsın diyor şimdi. Kocası müşrik olan kadına bu iki tane video çekmiş. Bir tanesi Konya'daki çekmiş. Diyor ki bu kadına, bunun diyor zaten diyor sizin diyor bu adam diyor. Adam niye müşrik ama? İşte adam niye müşrik değil mi şimdi? Hani adam Kur'an'ı mı inkar ediyor? Adam ben Müslüman, müşrik yani kafir, dinsiz.
Müşrikten kastı ne?
Allah'a ortak koşuyor. Şimdi Allah'a ortak koşmak için ne yapmak lazım yani? Bize göre değil mi şimdi? Biz normal bir vasat Müslümanız. Ehl-i sünnetin ortalaması, Diyanet Müslümanı diyelim. Nedir yani müşrik? Bir adam Kur'an'ı inkar eder, ayeti inkar eder, Allah peygamber, amentü'yü inkar eder falan falan. Bir müşriğin bir şey belli yani. Allah'a ortak koşuyorsun falan. Şimdi bunlardaki müşrik ne? Bunlar da müşrik. Rey vermeye gittiyse, tabii oy vermeye gittiyse müşrik, bitti.
Oy vermeye.
Allah Allah.
Ama işte bunları konuşalım. Şimdi bunları anlamadan millet anlamıyor. Bizim derdimiz ne bunlarla? Şimdi bana diyor ki rakipleri, ya benim bundan ne alakası var? Ben bu saatten sonra hakikaten bıktım. Yani uğraşmak benim ne işim var, ben rakibim olacak da ben mürit mi topluyorum da paramı topluyorum?
Ya o zaman Türkiye'de eğer oy veren kafirse Türkiye'de <laughs> Müslüman kalmaz ya.
Bana ne abi ya? Müslüman yok.
Çok yüksek oranda oy kullanılıyor.
Efendim bakın. Tabii. Bakın bak adamların şeyleri var. Yani dergileri var. Bir tanesini getirdim. İsmini vermiyorum. Reklam yapmayayım. Bu dergilere hala ulaşılıyor. Yani hala şu anda girseniz şu anda ulaşılıyor. Ve o derginin başında adam bizim askerimizi koymuş. Efendim tağut düzenine hizmet ediyor. Tağut işte şeytanın, iblisin düzenine diyor. Bizim devletimize diyor bunu. Buna diyor hizmet ediyor diyor. Bak adam orada, şu anda bu adam serbest. İzmir'de kitap evi var, bilmem ne, mescidi toplantı yapıyor. Şu anda bu içeride değil. Ve şu, evet şu o adam ne diyor biliyor musun?
Öyle mi?
Diyor ki askere giden de kafir diyor. Orada diyor silah alıp da diyor şey yapmasa da diyor soğan doğrayan da kafir, tabii. Patates soyan da kafir diyor.
Peki <clears throat> ifadede bu adamı söylediniz mi?
Söyledim, verdim. Benim kendi verdiğim ifade de var.
Peki ifadeden sonra hala serbest mi adam?
Ya serbest adamların videoları var.
Ama Ahmet Bey burada şimdi iki boyutu var.
Ben şimdi şöyle,
Olayın iki boyutu var. Bir tanesi eline silah alan terörist boyutu, IŞİD gibi örneğin.
öbürü de fikir boyutu.
Dediğiniz, bahsettiğiniz fikir boyutu. O zaman burada görev kime düşüyor?
İşte Süleyman
Çünkü bahsettiğiniz şeyi din zanneden, dinin o olduğunu, sadece bundan müteşekkil olduğunu zanneden bir grup da var ve bunların peşine takılıyor. O zaman eksiklik nereden kaynaklanıyor?
eksiklik.
Ama Nedim, şimdi adam senin askerinin fotoğrafını koyar, bu tağut düzeninin bekçisidir derse, şeytan düzeninin bekçisidir derse, askere gitmek kafirliktir derse, bu fikir düzeyinde algılanacak bir şey değil ki, bununla kriminal anlamda da mücadele ediyor.
Tabii. Tabii. Hayır. Şimdi kriminal anlamda eyleme geçmeyince onu fikir oluyor.
Fikir mi oluyor yani?
Yani şimdi şöyle, bunu yurt dışından IŞİD yapıyorsa tabii olmuyor. Yani terör örgütü bunu yapıyorsa, onun dergisinde yapılıyorsa tabii ki onun propagandası. Bahsettiğim şey Türkiye içinde selefi gruplar, Ahmet Bey'in söylediği, Türkiye içinde bazı dernekler, mescitler olan gruplar konuşmalarında, sohbetlerinde, yayınlarında bunu anlatıyorlar.
Hayır ben şunu... Hayır, İzmir'deki adam açıktan diyor, bunu yazıyor, çiziyor diyor.
Ama işte eğer onu, tabii şimdi bakın onu öyle tarif edebilir.
Bu bir suç değil mi yani?
Ama bu Türkiye'de olanlarla ilgili operasyon yapacaksanız ya da bir hukuki işlem yapacaksanız onun aksiyona geçmesi lazım. Bir silah bulmanız lazım, silahla eyleme katılması lazım. Öbürkü kendi içinde kapalı ve sistemi reddeden
Yayın yapıyor ve yayında diyor ki, ya bu bir suç değil mi mesela?
burayı diyor.
Türk askerini kafirlikle suçluyorsun.
Türkiye'yi bütünüyle zaten oy kullanan, mesela Türkiye'de seçim yapılıyor.
Kafir diyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki kafiri öldürmek gerekir diyorsun.
Onu derse tehdide girer zaten. Onu bir şey söylemiyorum. Bahsettiğim şey, bunlar şöyle yapıyorlar çalışmalarında.
Hayır, ben çalışmalar değil.
Tanımlar yapıyor. Kitaplarına tanımlar yapıyor. Öldürmek lazım olduğunu açıktan söylemiyor.
Anladım. Anladım ama hayır, yani sen eğer dersen ki Türkiye'de şu anda bir şeytan düzeni var.
Bunu IŞİD yapıyor sadece.
Bu düzende askere gittiğin zaman şeytan düzenine hizmet eder ve kafir olursun derse ben bunun suç olması
Suç olması lazım.
İşte
gerektiğini düşünüyorum.
Bence de suç olması
Ben de öyle
ama işte bunu
lazım.
düşünüyorum.
Yani şu anda zaten bizim meselemiz ne?
yasa hiçbir şey yapmıyor ki bunlarla ilgili. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Nasıl ki önleyici tıp yok, hasta olduktan sonra uğraşıyorsun.
Bunun ya Ahmet Bey, bununla ilgili bahsettiğiniz bağlamda yazılmış kitaplar var. İnternetten ben ulaşabiliyorum. Yani indirip PDF'ini okuyabiliyorum yani.
Ha, bu netlikte
Bu tabii.
Ya önleyici kanun yok bizde.
Tabii. Tabii.
Bizde devletin dibine dinamit koymuş adam devleti, vatanı böldürecek şeyler. Fikir görüyor bunu ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bu suç olması lazım. Askerlik yapana efendim diyor ki kafir oluyor. Soğan da soysa kafir oluyor.
peki bir şey soracağım.
Bu suç olmalı. Değil ama suç.
Suriye'de bunlar bayağı etkindi, temizlendiler, bittiler. Buna rağmen hala Türkiye'de bu kadar faaller. Belki de oradan
Türkiye, Suriye'de nereden temizlendiler? İdlib dolu.
İdlib kaldı.
İdlib kaldı tamam.
Ama o da devlet kurmuşlardı neredeyse.
Tam neredeyse değil, kurdurmuştu Yahudi, İngiliz kurdurmuştu.
Kurdu. Tamam. Kurdurmuştu diyor.
Tamam. Şimdi onları yine bir yerlere uçakla, otobüslerle aldı bir yerlerde saklıyor yine. Ne zaman lazımsa yine toparlayacak onları bir yerde bir devletin içine edecek. Ya bir devleti daha böldürecek yani.
Peki bu ben şeyi merak ediyorum.
Onlar duruyor yani.
Bu zihniyet kendisine nereden kanıt buluyor? Kur'an'da, hadiste kanıt bulabiliyor mu? Yani mesela Musa var, bizim Hürriyet muhabiri Musa Kesler diyor ki İstanbul'a gelseler Sultanahmet Camii'ni, Eyüp Camii'ni yıkarlar. Çünkü kubbe ve minareyi de küfür sayıyor bunlar diyor.
Yok. Kubbe-i minare küfür saymıyor, bidat sayıyor.
Bidat sayıyor.
Türbeyi şirk sayıyor. Yani türbenin kubbesini şirk sayıyor. Yani Eyüp Sultan'ın türbesinin kubbesini sayıyor.
Ha, orayı yıkar.
Caminin kubbesini bidat sayıyor.
Eyüp Sultan'ın türbesini yıkar.
Tabii Eyüp Sultan hemen patlatır. Ondan sonra ya bu Abdülvehhab, onu biraz vakit olursa anlatabilirsem Selefiliğin aslını. İbn Abdülvehhab denen yani Vehhabiliği kuran 250-300 sene evvelki kurucusu Ahsa'da bütün evliyanın türbelerini umumi tuvalet yaptı.
Ne?
Umumi tuvalete açtı yani. Evliya türbelerinin üstüne bütün millete umumi tuvalet yaptı.
Evliyaların. Nerede?
İşte Suudi Arabistan'da Ahsa diye bir bölge var. Oraları ele geçirdi. İşte Osmanlı'ya karşı çıkan, işte Osmanlı'yla savaştan biraz tarihini anlatabilirsek.
Peki nereden şeyi, bir dakika. Yani evliyanın türbesini umumi tuvalet haline getirmesinin Kur'an'dan, hadisten nasıl bir şey çıkartarak bunu yapıyor? Yani ne diyor da bunu yapıyor?
Kur'an'da hadisten bir şey çıkartmıyor. Yalnız hadiste şöyle bir şey var. Yani işte Nerede bir yüksek kabir görürseniz işte düzleyin gibi bir hadis var. Bu hadis yanlış yorumlu. Şöyle hadiste türbenin yanında heykel veyahut da tapınılan kabirler var. Şirk dönemi, cahiliyet dönemi. Bunlarla ilgili hadiste efendim bunları düzleyin. Yani şirke Allah'tan başkasına tapınılmaya vesile olmasın diye bu hadis var. Fakat kabrin üstüne bir taş koymak, bir ismini yazmak. Bunu peygamber kendi yapmış. Osman İbni Mezun'un kabrine ilk muhacir öldü Medine'de, o belki kardeşimin kabrini dedi, kaybolmasın dedi. Taş koydu. Ailemi onun yanına defnederim dedi falan, akrabalarımı dedi.
Ha o
Kendi gidiyordu, ziyaret ediyordu. Bunlar yerleri vardı ama bunlar bunu ne yaptılar? İşte Osmanlı'dan sonra o türbeleri yıkınca Ayşe anamızda da bütün sahabeyi yıktılar. Fatma anamız, yani Medine'de şu anda bir tane sahabenin kimin kabrinin yeri belli değil. Ha biz az çok eski Osmanlı'dan kalma birkaç belirti var. Hatice anamızınkini yıktı. Yani bütün türbeleri zaten yıkarak işte ya tapıyorsun diyor da tapıyorsun olur mu?
tapıyorsunuz diye mi?
Kim tapar türbeye ya? Yani Müslüman millete tapıyorsunuz diyor. Yani onun yüzü su hürmetini istiyorsun. Ya kardeşim sen eğer ki Allah'tan istiyorsan bir şey, Allah'a tapıyorsun demektir. Ha sen dersin ki peygamberimin hatırı için. Bu İslam'da var, ehli sünnette var. Ha ben bunu yapmam, ben direkt sırf Allah'tan, kimsenin hatırı için istemem. İlla iste diyen yok zaten sana. Ama bir adam da ya Rabbi peygamberimin hatırı için bana ver. Ama Allah'a dua diyor adam. Sen şimdi Allah'a dua denen nasıl müşrik dersin? Nerede kaldı ki peygamberin sahih hadislerinde Ya Rabbi diyor geçmiş peygamberlerin hatırı için diyor İbn-i Mace'de. Peygamber de geçmiş peygamberlerin hatırını araya koyduğu var.
Ya bu bizim Türkiye,
Yani bunlar bütün Osmanlı, Selçuklu
bu anlayış bizim Türkiye'de tutmaz gibi geliyor bana. Yani bizim mayamız buna müsait değil.
maalesef esas tehlike bura aşınmaya başlandı.
Ama bizim mayamız buna müsait değil. Biz böyle hani
Tutmuyor zaten. Tutsa şu anda biz delik deşik olmuştuk. Şu anda bakın 2016'da 20 bin. Bu 20 bin dediği ne biliyor musunuz? Emniyetin raporunda, şimdi MİT'in bilgi raporuna dayanıyor. Radikal selefi tekfirci ideolojiye muzahir kitle 10 bin 20 bin civarı. Şimdi bana bir adam sen boş konuşuyorsun veya abartıyorsun derken emniyetin 2016 raporunda silahlıyı nereden çıkarıyorsun diyor bana.
var, orada var. Biz yayınladık onu Hürriyet'te. Evet.
Şimdi tamam da sen bana silahlıyı nereden çıkarıyorsun diyorsun. Ben bu raporu bilmiyorum. Ben tabandan anladım. Bu rapor sonra bu olaylar çıkınca bunları topladım ben. Ben önceden böyle ben arşivci biri değilim. Toplamam. Şimdi bakın radikal selefi ne demek radikal? Tekfirci ideolojiye muzahir. Bu silahlı adamın öldürülmesini helal sayan adam.
Tabii.
Bu 10 bin 20, 4 sene evvel ya. Sen hala bana diyorsun ki nereden atıyorsun?
Hakan Bey, çok ilginç bir noktaya geldi iş. Yani bu selefi anlayışa baktığımız zaman bu adamlar bir tür deli gibi yani. Bizim Yapımızla pek uygun olmayan. Ne diyorsunuz siz bütün bu dinlediklerinizle ilgili bir şey soracak mısınız, söyleyecek misiniz?
Evet, aslında çok önemli ve güzel bir konuya değinildiğini düşünüyorum ben de. Fakat bir de Ahmet Hoca'dan şeyi de dinlemek isterim. İster, vatandaşımız da ister. Şimdi bu Selefi normalde biliyorsunuz işte önceki, önde gelen falan demek. Normal şey, kelime karşılığı. Hatta işte ashab-ı kirama da Selefi deniyor önce o vakitler. Sonradan bu Selefi tabirinin bugünkü anlamını bir hoca kısaca izah ederse, bir de yani hangi anlamda kullanılıyor? Bir de bunlar niye silahlanıyorlar? Neye karşı, kime karşı ve ne tür bir hedefleri, planları var? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şeytani bir devlet olarak görüyorsa bu adamlar, yönetimini filan, hedefleri nedir? Onu biraz vatandaşlarımız duymak ister. Ben de merak ederim.
Ne amaçlıyorlar bu adam?
Evet, çok geçmiş olsun Hakan Bey. Allah afiyette daim etsin.
Eksik olmayın, sağ olun.
Şimdi zaten burada sahabe-i kirama falan selefi denmiyor da selef deniyor. Selefi salihin deniyor. İlk üç asır Peygamberimiz en hayırlılar benim asrım, sonra onu takip eden, sonra onu takip edenler. Buhari hadisi.
Selefler deniyor yani.
Bu üç asra selefi salihin deniyor. Salih geçmişler, büyükler. Fakat bu sonrakiler selefi. Selefi demek selefe mensup.
Yani kendilerini o ilk
Onlar zaten selefin kendisi. Üç asır selefin kendisi zaten.
Selefi de kendini ona bağlıyor.
Ona bağlıyor.
Evet.
Bağlıyor. Şimdi bu nokta zaten bu
Bu biraz, çok özür dilerim. Bu sonradan çıkma bir akım değil mi bu? Yani İslam,
sonradan çıkma değil. Şöyle bunun nüvesi İbn Teymiye 700'lerde falan İbn Teymiye 600-700 senelik sahabeden, tabi'in, tebe-i tabi'in dört mezhep imamı, müçtehitlerden gelen düzgün ekolü İbn Teymiye'nin çıkışıyla, ki İbn Teymiye yine dört mezhep alimleri hapse attı, yargıladı ve çok sakat görüşleri olduğuna dair İbn Teymiye'yi sorguladı. Bu İbn Teymiye ile açılan, sonra İbn Teymiye'nin peşine bir İbn Kayyım talebesi var. Bunlar
yani modern zamanlarda nasıl çıktı ortaya?
bu sonradan İbn Abdülvehhab'la çıktı. Şimdi Vehhabi adı zaten oradan geliyor.
Suudi Arabistan.
Şimdi bu oradan geliyor.
Vahhabilik oradan geliyor.
Şimdi İbn Teymiye meselesini anlamadan anlayamayız ama kısaca İbn Teymiye ne yaptı? İbn Teymiye tekfirciliği çok aşırı götürdü. Şimdi İbn Teymiye'nin kitaplarında, bütün kitaplarını araştırdığınız zaman 900 küsur yerde şunu yapan öldürülür. Şunu yapan yuktelu, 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 yuhraku, yakılır.
Allah Allah.
Ki